Arkadaşlar bu videomda benimle dalga geçip yani ironi diye attığım videoyu gerçek diye anlayan bir geri zekalıya bakıyoruz.
Bırak çantamı bırak bırak bırak.
Embesil de olabilir bilmiyoruz. Yani yanında da kuzenim var.
Ah. Çantam.
Sen benim kaprizlerime
Bu videoda gösterdin zaten lan.
O az önceki videoydu bir aksilik çıktı arkadaşlar. Video kapandı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun dayı? Allah'ını seviyorsan yani. Sana aşık şaka yapıyor. Kim? Neden? Kim sana aşık olsun?
Ya sana kim şu aşık olsun tipe bak ama.
Arkadaşlarım seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Gece üçte mi çıktın?
Barala mı izliyorsun lan? Arkadaşlar Barolo kurgucudur, primcidir. Canlı yay...
Yok Alex gelmiş yok gö- e, şey.
Biz yıllardır Minecraft oynuyoruz öyle bir şey görmedik.
Ben gidiyorum.
Bu! Diline niye iğne batırıyorsun sen? Niye kuş kafesi kat... Ne bileyim. Oo prim kasıyor efsane prim kasıyor. İki like da gelen annesiyle babası ya da kardeşleri falan.
Döner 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 döner. Ay pardon başta biraz geç kaldım.
Fakir kertenkele benim abi şaka.
Döner döner o döner.
Yok ya artık gelen arkadaşlar abi bu. Ne yapıyorsun şimdi sen? Ne yapıyorsun lan? Oo, araba geldi vay canına.
Sigma araba ağla bebek. Sen ilk önce bir ilkokulu öğren de gel.
Şu mesela şu Sigma işi yoktur arkadaşlar.
İlkokul dediğim de birinci sınıf.
Sigma bana göre saçma bir şeydir. Yani bu gerçek bir araba değil. Senin yaptığın şey ne mesela? Ya üf, bu da iki iş, bir YouTube. Oo Umut Umut vay canına. Oo o o mesela neydi bunlar? Revolver mıydı?
He.
Mesela o revolver öyle tutulmaz. O pompalı değil.
Evet.
Ona nasıl dürbün taktın ikincisi? Ne oluyor? Niye yere yatıyorsun? O arkadaşı geldi.
Of. Of. Ekranı öpüyor.
Bu kim? Bu kim lan? Kardeşi herhalde bilmiyorum. Bu ne? Arkadaşlar çok iyi oldum. Ne? Amelye amlı abon <clears throat> Türkçesi.
Tövbe tövbe.
Beyler ve hanımlar size kötü bir haberim var.
Bu kim? Ben orospu
Abi iyi ki
Öykü
çocuğuyum.
bırakmışsın ya. İyi ki bırakmışsın.
kanalı bırakıyor.
İyi ki bırakmışsın ya. Aynen diğer video var.
Beyler ve
Ya kim? Ya bak. Bak abi bir insan 14 Aralık'ta <clears throat> 14 Aralık'ta <clears throat> ben YouTube bırakıyorum deyip 14 Aralık'ta geri başlayamaz.
Beyler ve hanımlar size kötü bir haberim var.
Burada da mesela ben orospu çocuğuyum va.
Ay katil bu ev. Abi katiller elinde tabanca var abi.
Öykü kanalı bırakıyor.
Ya da Hulk'un kafası var.
Bırakıyorum. Ya like'ım var.
İnşallah geri dönmezsin diyeceğim de 14 Aralık'ta bırakıp 14 Aralık'ta geri dönmüşsün.
Beyler ve hanımlar size kötü bir haberim var.
Ben orospu çocuğuyum.
Öykü
Bu videomu da inşallah görsün öykü.
kanalı bırakıyor.
Aha! Oo! Küçükken oynadığımız lavla yere yapma. Bilerek o yanlış şey gibi. Çaydanlık şakası vardı ya bir ara. O şey gibi babaya yapıyorum böyle. Aa yandım.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Ben buradan oraya atlarım. Bu oradan oraya atlayamıyor.
Adam 2 santim atlayamıyor. Arkadaki kız gibi izliyorum.
Bir şey değil mi? Ben eski evde önceden yatakta tak... Ne yapıyorsun ama? Yatakta takla açmıştım. Oldu becerebildim ama takla.
Okay bro what the fuck? Evde kızıyor galiba.
Turuncu arkadaşı benim sürekli ne yapıyor lan bu? Abi ne oluyor? geç bunu geç. Yüzü yok başka. Görüşürüz ama.
Beyler ve hanımlar size
Oğlum zaten bir videonuz var. YouTube'u niye bıraksın ama? 14 Aralık'ta başlayıp 14 Aralık'ta geri bitirmiş ama.
Siz daha bilmiyorlardır ama. Siz zaten izleyen yok.
Beyler ve hanımlar size kötü bir haberim var.
YouTube bırak bence de.
Öykü
Öykü.
kanalı bırakıyor.
Eline
Bırakıyorum.
Arkadaşlar bu videodan sonra da sakın ama sakın bunları yorum yapmayın.
Ya like
Dislike atmayın falan. Bunlara da ekmek vermeyin arkadaşlar.
var ama
Bunlara ekmek vermeyin. Şu an kitle yönlendirmiyorum. İzleyen izler.
Bak ben neye sinirlendim? Tofaş'a kötü diyor. <laughs> Onun oraya gelip kafasını kopar. Abi geç yemin ederim izleyenler de.
Aşk mezara
Ben şu daya çok pis tilt oldum mesela.
Beyler ve hanımlar size kötü bir haberim var.
Ben bunu bulduğum yerde döverim dayı.
Öykü kanalı bırakıyor. Bırakıyorum.
Abi Real Madrid formasıyla kanalı bıraksın ya.
Ya like'ım var ama bütün videolarım yok.
Oğlum Real Madrid forması bile değil ha.
Bay bay.
Annesi pazardan almış büyük ihtimalle.
Beyler ve hanımlar.
Şimdi ben laf sokardım da.
Yorumlar kapalı.
Video çit yer. Niye kafanı sallıyorsun mesela? Savaştasın diyelim. Bizim şu 5-4 yaşındayken oynadığım silah oyununa benzemiyor mu?
Oğlum ışınlandı lan bunlar. Galiba Sasuke'nin Rinnegan'ı var bunda.
Abi geç yemin ederim ses gelmiyor.
Ya şu videoyu izleyemiyorum. Ya bu video da çok ya. Yani adam kameraya bakıyor mesela bak. Adam kameraya bak izle. Adam kameraya bakıyor lan.
Ha kayıtta mı?
Selamun aleyküm cano.
Kayıtta mı diye bakıyor.
Niye kafanı sallıyorsun sen mesela?
Kendini havalı zannediyor kafasını sallıyor. Şurayı yazdığı küçük yazı da senin Türkçeni bilmem ne yapayım ben. Like ve ab ananın abone ve like atmayı unutmayın.
Oğlum ben orada yazı yazdığını bile görmedim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi oldum. Ne amele abone ve like atmayı unutmayın. Ve beni takip edin. Ve hangi şehir ve hangi ülkeli olduğunu söyleyin. Hadi görüşürüz.
Yorumları açmamışsın nasıl söyleyelim?
Yorumları açmamış geri zekalı. Şu an kitle yönlendirmiyorum arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsanız yapın.
Abi geç ya.
Bırakma Dilakent. Seni çok seviyoruz.
47 milyar tane emoji bırakmış.
Abi mesela bu Dilakent'in olayı da boştu. Saçma sapan içerikler üretiyordu.
Uuu.
Aynı Mete Kayagil gibi. Anlayan anladı. Bu niye anlayayım? Bunu niye paylaştın mesela sen?
Sigma araba ne? Adını bilmeden konuşuyor ya.
Yani sen herkese ağla bebek diyerek bir şeye ulaşamam. Saygı duyman lazım. Mesela ben Fenerbahçe'ye saygı duyuyorum. duyuyorum.
Yani senin ab senin videolarını izleyenlerden biri seni orada görse ne yapar seni arabanın içine sokar.
Mesela şu an karşısında olduğum kişi Beşiktaşlı. Sen değil misin Beşiktaşlı?
Evet ama şampiyonluğu takmıyorum mesela.
Eskiden de Fenerbahçeliydin.
Siz 47 tane yıldız alın benim gö- e, şeyim umurumda değil yani.
Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal.
Ya Fenerbahçe boğası bile senden daha güzel oğlum. Ne yapıyorsun mesela? Niye Bakir Kertenkele sesi koydun arkaya? Neden bu video 3 like aldı ve ne yapıyorsun sen orada?
Döner döner. Ay pardon başta biraz geç kaldım. Döner döner o döner. Hoş geldin.
Oradan bir düşse var ya yuvarlanıp az siktir derim var ya.
<laughs>
Nefis
Onu hangi videosunda söylüyordu ya?
Hangisi? Döner Döner efsanesi videosunda.
Döner döner.
Kaçıncı bölüm ama bilmiyorum. Abi kitle yönlendirme yapmıyorum. İstediğinizi yapın. Yani yaptığı çok ayıp. Takımlara saygı duyması lazım. Yani abi yaptığım ne biliyor musunuz?
Evet.
Sadece ben şampiyon Galatasaray bayrağıyla Drogba bay gö- gö- posterini göndermişim.
Yorumlara ne yapmışlar?
Ayaz Salim abimiz var. Onur Karataş.
Aa dur dur dur. Onur Karataş bunu yazmış ya. Ayaz Salim de Nah Fenerbahçe yazmış. Yok yazmamış öyle de dur. Bak bu böyle şey yazmış. Nah Fenerbahçe yazmış. Bu da tabii saygısız kö neyse.
Ezik Galatasaray ağlama bebek Galatasaray Galatasaray ağlama lan be- bebe lan.
Lak.
Türkçemiz teşekkür ederim. Galatasaray Galatasaray sözcüğünü iki kere kullanmış. Cümle başında ve cümle.
E, beyin yok. Beyin yok oğlum.
Beyin yoksunu. Galatasaray bak şöyle yazmaz yeti. Ezik Galatasaray ağlama bebek Galatasaray ağlama lan be bebeler.
Ya bari
Ama buraya Galatasaray şey ekini eklemiş de geri zekalı.
bak bunun yerine git düzenleyip Galatasaray ağlama de sana saygı duyarım yemin ederim bu yazı ne amın.
Yani bir cümleyi beş kere söylemişsin. Ağlama ağlama. Ağlama bebek Galatasaray, Galatasaray ağlama lan.
Bizim ne yazdığımızı göstermiştik.
Burada da yazım var. Ben de demişim ki bir köpeğe göre oldukça zekisin. Abi kitle yönlendirmiyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Ben bu kıza hiç say- çok tehdit oldum.
Hak ediyor.
O üzerindeki o, o yanındaki küfür ederdim de. Şimdi. Aletler. Hadi görüşürüz arkadaşlar.